Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte buradaki Vileda takımını açacağız.
Lada.
Reyyan bu oyuncağı çok seviyor, değil mi Reyyan?
Evet.
Kaç gündür markete gelmesini bekliyoruz bu oyuncağı.
Annem hiç bana almamıştı bundan. Onun vardı.
Evet. Hı, çıkar bakalım bunu.
Aa, bu ne abla?
Bu yeri silmek için pembe bir sapı var. Burada gri tutma yeri var. Altında bu şekilde kumaş parçaları var. Bu gri yerin içine sabitlenmiş.
Ben bunu açacağım.
Bu şekilde yerleri siliniyor. Bakalım, bekle, yardımcı olayım sana. Bak, açtığımız yerden devam edersek daha kolay olur. Şöyle.
Daha çok aç. Aç aç. Oy.
Açıyoruz.
Ben açacağım, ben açacağım.
Bir dakika çıkarayım.
Çıkartalım. Bakın arkadaşlar, burada bunlar yeri var.
Evet. Otur.
Bu ne?
Burada mesela buraya suya bandırdık, bandırdık, bandırdık. Sonra burada böyle sıkıyoruz ve yerleri silmeye başlıyoruz.
<laughs>
<laughs> Çok güzel değil mi? İstediğin zaman burasından tutup bir yerlere götürebilirsin. Ve burada pembe bir süsü var.
Arkadaşlar şimdi ablam ona su doldurmaya gidecek anneannemlerden. Köpük köpük yapacaklar.
Evet. Annenle birlikte buna biz köpük yapıp geliyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi biz suyumuzu doldurduk bunun içine.
Yuhuu!
Köpük köpük bir su oldu. Görmek ister misiniz?
Bakın şimdi.
Ta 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 tam.
<laughs>
İşte içine köpük köpük sular doldurduk.
Şimdi sileceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi Reyyan odamızı tertemiz yapacak. Hadi sil bakalım Reyyan. Yerleri silecek şimdi Reyyan. Sıkıyor.
Çok sertmiş bu da.
Evet, tamam, yeterli bu kadar. Şimdi silebilirsin yerleri. Evet. Çok güzel gidiyorsun Reyyan. Süper gidiyorsun. <laughs>
Ya abla, ne kadar pisletmişsin sen buraları ya.
Sadece ben mi pisletiyorum buraları?
Evet.
Sanki sen hiç oynamıyorsun.
Ne?
Sil sil güzel güzel her yeri sil.
Burada yemek yemişsin olabilir. Ekmekler dökülmüş buraya.
Evet, hep yerlere ekmekler dökülmüş.
İşte bitti.
Bir daha suya bandır.
Ve çıkalım. Bu kadar yeter mi abla?
Hı hı. Şimdi silebilirsin. Evet.
Kolayca siliyoruz arkadaşlar.
Evet. Tertemiz oluyor.
Evet, şurada.
Tamam. Şimdi suyunun içine koyabilirsin Vileda'nın sapını. Vileda'nın sapını, evet. Arkadaşlar biliyor musunuz mesela bunu bu şekilde koyuyoruz ya. Burada bir parçası var. Bunu takmak için bu şekilde. Bir saniye takıp gösteriyorum. Evet. Bakın. Vileda sapımız burada artık sabit bir şekilde hiç düşmeden durabilir. Biz şimdi bunu banyoya götüreceğiz.
Ben bir.
Değil mi Reyyan?
Evet.
Şimdilik hoşçakalın.
Hoşçakalın.